In the black lines. Maybe this is the night.
Selamlar arkadaşlar, ben e, Hayalet. Bugün Deathmatch serisinin, Deathmatch'te Challenge dediğimiz serinin e, yeni bir bölümüyle karşınızdayım. E, geçen sefer istediğiniz üzere, biliyorsunuz ki bu seride sizin benden istediğiniz silahları oynayacağım. Geçen sefer istediğiniz üzere bıçak. Bıçak oynayacağız. E, hayır, yakalandık. Lanet olsun. A Ama işte e, bıçakla oynarken muhtemelen beş kili falan geçemeyeceğim. Şerefsiz. Önce vur sonra bıçak çek. Öyle şey mi olur lan? Önce öldürüp sorgulamak gibi. Bir dakika. Yakalar mıyız? Hah! İmkansız bir oyun olacak <laughs> gibi görünüyor. Oğlum niye bıçak seçiyorsunuz? Ee, çok büyük bir farkla bıçak kazandı. Bir dahaki deathmatch'te bıçak oyna diye. Şimdi bir dakika. Aha. Bir. Nice. Güzel. Dur oğlum dur dur korkutma dur. İki. Yes. Böyle sinsi sinsi oynarsam Allah. Gözüm kaşınıyor. Tamam yaparız yaparız gençler, sıkıntı yok. Okey. Ee, ama bir yandan bu arada siz bunu izlerken e, aşağıya da bir dahaki deathmatch'te hangi silah oynamam istediğinize dair bir yorum atarsınız. Ki biz de ona göre. Şurada birisi var. Bizdenmiş ulan. Dur bakayım B'ye doğru gideyim. Belki B'de birisini bulurum. Yok. E. Hmm. Şerefsizler. Tamam, T-spawn tarafında bir kalabalık var. Ah! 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 Buraya gelecek mutlaka birisi. Ulan. Öyle de şanssız yerlerde doğuyorum ki. Güzel. Yes. üç. Birisi daha var ki ateş ediyorsun sen. Arkadan öldü. Şu taraflarda bir yerlerde bir A W P oyuncusu var.
Ha, ah! Ah!
Sorry.
No!
Where are you from?
I'm from Turkey.
Türk müsün lan sen?
Türk'üm kardeş. Başladık. K S yedik ya. Ulan çok o kadar yaklaştım ucu ucuna.
Nerelisin?
Ben ben normal Berlin yaşıyorum ben ama Türk. <laughs> Geç kaldık sanki öyle toparlamak için. Hı. Şurada bekleyeceğim. Ya var birisi. Vurama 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 vurama, niye vuruyorsun? Vuramasan. Lan arkada adamlar var, adamları vur. Şerefsiz bıçaklı herifi niye vuruyorsun? Hı? A K'li kardeşlerimiz var burada, ateş ediyorlar. Bir dakika, mide doğru gidelim. Mide mevzu var şu an. Hı. Şurada U M P sesi duydum. U M P'li birisi de kill aldı. Lan ki öldürdüler. Auto sniper burada bir yerde. Şuradan geliyor. Neredesiniz oğlum ya? Allah Allah. City göremiyorum. İnanılmaz bir şey değil mi? Bizimkiler daha iyi oynuyor. Hepsi öldürüyorlar. Benim öldürebileceğim adam kalmıyor. Bir dakika, burada yakınlarda Cık, yine T. Çocuğum bir durun ya. Hı. Öldü. B yakın at. Aynen. Güzel. Şuradan gidersen belki. Ya kardeş. Bak ya. Abi yok artık. Heh. Kaç oldu? dört. Hedefim beşti abi. beş yaparım bence. Ah. Ah. Aha. Geliyorum lan. Geliyorum şerefsiz. Hı. Hı. beş. Allah. Kaç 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 kaç. Dur bakayım. Abi. Niye bana dönüyorsun? Allah kahretmesin sizi. Gelmiştim ne güzel.
Dur bakayım. Minimap'te yok ki abi, oyun bug'lı. Minimap olsa belki adam görürüm en azından, ona göre hareket ederim. Şu an tamamen random map'te koşuyorum. Yani bayağı harbiden challenge yapıyorum şu an. Hadi bir kill alalım da şu yukarıdaki listeye girelim en azından. Ah! O herifin aim de iyi ya. Çatır çatır vuruyor, şuraya bak. No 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 no. Huh. <laughs> Oh yeah. Abi gelmiştim. Abi. Yakalandık. Şşş, dur dur dur. Dur. Hı. Ya. Oğlum. Vurama, vurama. Vuramazsam ben vurdum. Oha, bana da mı headshot attın? Hayatın sprey transferlerinden birisini yaptı adam. Hı. Hı. Hadi. Bizim adam. Kill aldı. Yine bizim adam. Aa, rakip bulamıyorum. Şurada var galiba. Dur kardeş dur. Dur dur dur. Aa. Çok zamansız baktım be. Vallahi çok zamansız baktın, kalbimi kırdın. Bir tane daha istiyorum. Bir kill daha istiyorum abi oyun bitmeden. Hadi. Hı. Hı. Gel, geldi. Geldi, geldi. Dur lan dur, beni vurma. Yes. Ah! Aha. Şerefsiz. on kill. İyi lan. Beklediğimden çok daha iyi yaptık. Ben acaba bundan sonra sadece bıçak mı? Şuradan. Ha. Aa! <laughs> Ya işte. İki kişiyi dodge'ladım, pistol çektiler bir de utanmadan hani. Şşş.
Ya. E, e, e. Dur dur dur. Surprise mı? Olmadı. Yapacağız, yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tane daha alırız. Şuradan ses geliyor. Evet, yok kimse. Ya sapladım ama. Takılman lazım hani. Kaçamaman lazım. Vurama, vurama onu. Vurama onu. Yes. Ne oldu? Ah. Şerefsiz. Bunu öyle öldürmek lazım işte. Tanıdım zaten direkt. İsmini okuyunca. Arkadaşlar on iki kill. Bıçakla yaptık. Birazcık kastık kendimizi.
iki.
İlk ona girdik mi? Yok. Ee, sağlık olsun. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarda e, <laughs> yorumluk bir maç oldu zaten. E, keyif alıp almadığınızı belirtirsiniz. Ve aynı zamanda işte bir dahaki e, Deathmatch serisinde ne hangi silah oynamam gerektiğini, e, istediğinizi, daha doğrusu hangi silah oynamamı istediğinizi söylersiniz. E, beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. E, bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayalet kaçar.